Kanalımıza hoş geldiniz.
Dark Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni fiiller öğrenmeye devam edeceğiz. İngilizce fiiller 12. bölümdeyiz. İşte öğreneceğimiz fiiller bunlar. Önce biraz ısınalım. Away ne demek biliyor musun?
Yürümek mi?
Hayır değil. Away bir fiil değil zaten. Uzağa anlamını veren bir kelime, tamam mı? Mesela go away dersen uzağa gitmek oluyor. Hatta bu emir cümlesi uzaklaş diyor, uzak dur diyor burada. Gitmek ve uzağa kelimeleri. Peki put away ne oluyor? Uzağa koymak.
Kaldırmak.
Göz önünden kaldırmak gibi. Stay away de uzak durmak, uzakta kalmak demek. Mesela run away ne olabilir?
Uzağa koşmak, kaçmak.
Kaçmak. Drive away, arabayla uzaklara gitmek. Bir de fly away var. Dream away var. Hayallere dalmak, uzaklaşmak, gitmek anlamında. Haydi biz başlayalım, tamam mı? Yeni fiillere. Release.
Serbest bırakmak.
Belong.
Ait olmak.
Kidnap.
İnsan kaçırmak.
Ha, çocuk kaçırmak. Bize diyecekler ki bu fiilleri niye öğreniyorsun? Öldürmek, bombalamak, insan kaçırmak. Maalesef bu fiiller var. Öğrenmemiz gerekiyor. The car belongs me diyor. Araba bana ait diyor. It olduğu için bu buraya S ekliyorduk. Hatırladın mı? Peki. Train.
Antrenman yapmak.
Ha, tren de böyle yazılıyor değil mi? Trainer ne olabilir o zaman? Bir meslek.
Koç deniyor sanırım, antrenör.
Koç deniyor. Çok güzel. Pretend.
Yalandan yapmak.
Numara yapmak. Serbest bırakmak neydi? Baksana nasıl kaçtı.
Release.
Release. Belong. Pretend. Train. Stick.
Yapıştırmak.
Saplamak anlamını da veriyor. Bir şeye duvara saplamak mesela. Stick picture.
Resim yapıştırmak.
Sticker ne?
Yapışkan bant.
Bu da Türkçe'ye girmiş bir kelime zaten. Sticker diyoruz biz. Worry. Bu bir fiil. Ne olabilir?
Endişelenmek
Güzel. Draw. Draw resim çizmek anlamı var. Çekiliş anlamı var. Buradaki anlamı da çekmek. Mesela draw curtain demiş. Perdeyi çekmek oldu.
veya açmak, kapamak.
Evet, perdeyi çekmekten kastettiğimiz ne mi? Perdeleri akşam çekiyoruz, sabah da çekiyoruz. Peki. Bu neydi bu?
Sticker.
Güzel. Post-it de diyorlar. Kidnap neydi?
Çocuk kaçırmak.
Adam kaçırmak, çocuk kaçırmak. Güzel. Draw. Worry. Stick.
Belong. Train. Kidnap.
Have fun. Yeni bir fiil geldi.
Eğlenmek.
Memorize. Memory'den geliyor aslında.
Ezberlemek.
Diyor ki memorize poem. Bu ne olabilir?
Şiiri ezberlemek.
Memory neydi o zaman? Bu bir fiil değil.
Hafıza. Have fun. Pretend. Have fun. Release. Stick.
Memorize. Draw. Apologize. Yeni bir fiil geldi. Şuradaki Z'yi bazı yerde S de görebilirsiniz. Şaşırmayın. Ne olabilir apologize? Özür dilemek. Mesela I am sorry dediğin zaman özür dilerim değil de üzgünüm demiş oluyorsun, tamam mı? Bak burada var. I apologize dersen özür dilerim ama I am sorry dersen de üzgünüm. Yani onu yapmanın metodu o. Peki organize.
Düzenlemek.
Organize a party.
Bir parti düzenlemek, organize etmek.
Eğlenmek neydi? Eğlenme de bu mu yani? İlle de dans mı etmeleri lazım bilmiyorum ki. Televizyon karşısında da eğlenir.
Have fun.
Flee. Yeni bir fiil geldi.
Kaçmak. Run away.
Run away de kaçmak, koşarak uzaklaşmak daha doğrusu. Tüymek diye bir kelime var biliyor musun? Peki produce.
Üretmek.
Producer
Üretici, yapımcı.
yapımcı diye de giriyor. Bir şeyleri yapan kişi. Flee neydi?
Tüymek.
Güzel. Direct, direktif vermekmiş, tamam mı? Birine emir vermek yani. Yol yöntem vermek. Biz ona yönetmek de diyoruz, tamam mı? Mesela director,
Yönetici.
yönetmen aynı zamanda. Mesela bir okulun yönetmenine, müdürüne de director, bir şirkette de diyebilirler. Ama en çok biz onu filmlerden biliyoruz. Keep devam etmek ve korumakmış, tamam mı? Keep. Mesela keep distance.
Mesafeyi korumak.
Güzel. Keep calm dersen.
Sakin kalmak, sakinliğini koru.
Şimdi o zaman bunları yapalım. Keep to walk. Keep to run. Keep to sleep. Keep to speak.
Keep dancing. Keep eating. Keep driving.
Sonuncusu da sürmeye devam et. Gördüğün gibi iki fiil yan yana gelince araya to geliyor ya da ikincinin sonuna ing ekliyoruz. Şimdi produce üretmek, direct,
Yönetmek.
tear,
Yırtmak.
Aynı zamanda gözyaşı demek. En çok bu çıkıyor ama gözyaşı bir fiil değil. Sadece bilelim bunu. Record.
Kaydetmek.
Drill.
Delik açmak.
Aynı zamanda matkap demekti. Hatırladın mı? Peki. Keep. Tear. Record. Drill. Flee. Drug ne olabilir? U ile yazılsaydı ilaç oluyordu, uyuşturucu oluyordu. A ile yazılmış.
Sürüklemek.
Trim. Var mı bir fikrin?
Çim biçmek mi?
Çim yazmıyor da. Sadece boyunu kısaltmak, biçmek. Sakalları da kısaltmak olabilir trim. Yani kökünden kesmek değil, tamam? Boyunu kısaltmak anlamında. Heh, şimdi geldi. Trim the grass.
Çimleri biçmek.
Shape ne olabilir? Shape.
Şekil vermek.
Tear neydi? Fiil olarak tear.
Yırtmak.
Wrap up çıktı. Wrap up.
Katlamak. Sarmak.
Ambalajlamak. Katlamak değil. Katlamak fold'tu. Hatırladın mı? Ambalaj yapmak, sarmak. Peki. Drag. Trim. Shape.
Wrap up. Tear. Record.
Devam ediyoruz. Stab. Yine kötü bir fiil daha öğretiyoruz. Bıçaklamak demek. Tweet ne olabilir? Twitter var ya.
Ötmek.
Ha, ciklemek, ötmek. Hangisi kaçmak bunlardan? Run away yok çünkü.
Flee.
Hangisi özür dilemek?
Apologize.
Güzel. Apologize. Ezberlemek neydi? Hatırladın mı? Ha, bakma öyle yüzüme. Yok.
Memorize.
Güzel hatırlamışsın. Keep a secret. Keep tutmak, devam etmekti.
Sır tutmak.
Bir sır tutmak. Dive yeni bir fiil geldi.
Dalmak. Diver. Dalgıç.
Loosen.
Gevşetmek.
Loosen screw.
Vida gevşetmek.
Ha, sol el kuralı var. Genelde hep karıştırılır. Sola doğru çevirdiğinde gevşiyor değil mi? Peki affect diye bir fiil daha var. Affect de olabilir. Affect daha çok ismi ama onun. Ne olabilir bu? Etkilemek. Hani domino taşında birini itince hepsi birbirini itiyor ya. Hangisi?
Drag.
Hayır, drag sürüklemek.
Stab.
Stab. Evet. Bıçaklamak. Kidnap neydi?
İnsan kaçırmak.
<laughs> Gene bilemedin. Adam kaçırmak yazmışım bu sefer. Her seferkinde başka bir şey yazmışım. Peki belong neydi, hatırladın mı?
Ait olmak.
Eğlenmek. Have.
Fun. Have fun.
Stick neydi?
Yapıştırmak.
Drill neydi?
Delik açmak.
Shape neydi? Shape.
Şekil vermek. Hangisi endişe etmek?
Worry. Worried de endişeli oluyor. Paketlemeyi hatırlayalım.
Wrap up.
Şimdi fiilleri şöyle bir tekrar edelim. Release, ilk bunu öğrenmiştik. Produce. Tweet. Dive. Affect.
Shape. Trim. Belong. Record. Drill. Kidnap.
Oldu mu? Done ne demek? Oldu. Çok da güzel oldu. Dark Akademi sundu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.